Merhaba arkadaşlar. Az önce bu Kuromi figürünün tanıtımını çektim. Türkiye'ye yeni sürpriz figürler geldi ve gerçekten çok güzeller. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. O videoyu da hemen izleyebilirsiniz. Bugün sizlerle Türkiye'ye yeni gelmiş olan Hello Kitty ve arkadaşlarının yeni Hacı Yatmaz serisine iki tane paket açacağız. Şöyle karakterlerimiz. Bunların tadı gerçekten yırtarak çıkıyor çünkü. Figürü gördük. Hello Kitty. Elinden de Melody çıksa çok güzel olur. Bu şekilde buraya tik atarak koleksiyonunuzu tamamlayabilirsiniz. Tamam. Kırmızı olan çıksın. Biraz fazla yırttım ama gerçekten tadı böyle çıkıyor ve kırmızı Melody çıktı. Yani gördüğünüz gibi sarı kurdelesi ve elinde kalpler tutuyor. Serinin paketleri daha plastik plastikti. Bu daha mat ve figürler de daha mat. Yani üstlerindeki ambalaj etiketi. Bu iki Hacı Yatmaz'ı çıkarttık arkadaşlar. İstediğim iki Hacı Yatmaz da çıktı. Ve dokuları farklı biraz ilk seriden. Daha mat gibiler. Yani şuradan birazcık anlayabilirsiniz aslında. Bence görsel olarak da hissediliyor. İlk seriden e, hem paket dokusu farklı hem figür dokusu farklı. Video isteklerinizi yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.